Haber hattının ilk diliminde şöyle bir Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanıp ne oluyor ne bitiyor sormayı seviyoruz. Amerika Birleşik Devletleri ne gideceğiz şimdi? Ciner Medya Grubu temsilcisi Ali Çınar karşımda. Ali merhaba.
Sena, Washington D C'den yayınlar diyorum.
Dün New York'taydım, bugün Washington'dasın. Ee, selamlar bizden de sana. Şöyle, e, Amerikan Senatör Bob Menendez'i biz Türkiye'de konuşuyoruz. Zannediyorum siz de Amerika Birleşik Devletleri'nde en çok bu konuyu konuşuyorsunuz. Onu soracağım çünkü bazı açıklamaları var. Ben Latin kökenliyim, ondan bunlar başıma geliyor, aklanacağım gibi açıklamalar deniyor. Daha fazlası sende ama önce az önceki haberle ilgili çok merak ettim, sormadan geçmeyeyim. Amerika Birleşik Devletleri, Amerikan kamuoyu Trump'ı geri mi istiyor?
Açıkçası anketlere baktığımızda Başkan Biden'ın önünde olduğu görülüyor. Zira Başkan Biden'ın anketlerin ortalamasında da performansından memnun olmayan birçok Amerikalı var. Bunların içinde demokrat seçmen de var. O nedenle eski Başkan Trump'ın popülaritesi arttığını söyleyebiliriz. Her ne kadar dört tane davası Sena olsa da mağduriyet nedeniyle de oylarında artış var. Bilhassa kararsızları etkileyecek gibi görünüyor. Zira bugün de Cumhuriyetçi Parti'nin tüm aday adaylarının, başkanlık için koşan aday adaylarının bir açık oturumu olacak televizyonda, tartışma programında olacak. Ancak eski Başkan Trump katılmıyor, hiçbirini muhatap almıyor ve kendi partisinde de neredeyse ikinci rakibine yüzde otuz fark atmış durumda. Yani Trump bank, e, gümbür gümbür geliyor diyebiliriz Sena.
Diyorsun ki geri gelmiyor, gümbür gümbür geri geliyor. Bakalım göreceğiz. Daha bir yıla yakın süre, bir yıldan biraz fazla süre var. Ne olacak, ne bitecek? Şimdi Bob Menendez'i biraz konuşalım mı? Bunlar rüşvet değil, birikim demiş Ali. Ee, başka ne dedi? Nasıl savundu kendini? İstifası yönünde çağrılar vardı. Karşılık bulur mu? Ee, bir de zannediyorum bir duruşması var yirmi yedi Eylül'de. Ne konuşuyor Amerika Birleşik Devletleri Menendez hakkında?
Tabii Senatör Menendez'in yaptığı basın açıklaması Amerikan medyasında da yankı buldu. Pes etmeyeceğim, üzerime geliyorlar ama suçsuzum açıklamasında bulundu. Bilhassa dört yüz seksen bin dolarlık nakit paranın evde olmasıyla ilgili de birikimlerinden sağladığım, e, aciliyet durumunda kullanmak istediğim zaman e, tuttuğum para olarak nitelendirdi. Ancak şunu belirtebiliriz, F B I'nin tespitinde e, zarflarda veren, rüşvet veren kişinin parmak izleri de var. O nedenle e, bu basın toplantısında bunları anlatmadı ama e, F B I'nin elinde ciddi kanıtlar var. O nedenle e, Menendez e, mahkemeye çıkacağı zaman e, sıkıntıya düşebilir. E, tabii ki ilk duruşması olacak ama genele baktığımızda Menendez hayır, ben senatör yarışı da var gelecek sene, buradan da pes etmiyorum, yarışa gireceğim açıklamasında bulundu ve hiçbir suçlamayı kabul etmediğini belirtebiliriz ama Amerikan medyasında hala yoğun olarak Menendez'in yolsuzluk ve rüşvet olayı gündemde olduğunu belirtebiliriz.
Parmak izi dediğin e, rüşveti veren Mısırlı iş insanlarından bahsediliyordu. Onlara ait D N A'lar parmak izi mi e, bulundu? Bir de mesela tamam hadi parayı rüşvet değil birikim diye açıkladı. Peki o külçe altınlar için bir açıklaması var mıydı Menendez'in?
Külçe altınlar için açıklama yapmadı Sena ama nakit para konusunda hangi iş adamının verdiği belli değil yani isim olarak, ama zarfın üzerinde rüşvet veren kişinin parmak izleri de var. O nedenle dört yüz seksen bin dolar az bir nakit para değil. Bunu bakalım mahkemede nasıl cevaplayacak. Mahkeme yarın Türkiye saatiyle on yedi otuzda olacağını söyleyebilirim. Sadece kendisi değil, kendisiyle beraber eşi ve üç tane de iş adamı da ayrıca e, duruşmada olacaklar. Şunu belirtebiliriz tabii, bundan sonrası ne olacak? Uzun bir süreç Sena. Yani öncelikle Türk Dış İlişkiler Komite Başkanlığı'ndan geçici olarak ayrıldı. Bu Türkiye ve Azerbaycan için olumlu ama bu e, şu andaki dava ile ilgili uzun yıllar alacak bir dava olduğunu belirtebiliriz. Şöyle yakın zamana baktığımda iki bin on beş yılında Washington'un e, yanındaki eyalet Virginia valisi, Cumhuriyetçi, rüşvet yüzünden yaklaşık yüz yetmiş bin dolarlık rüşvet yüzünden eşiyle beraber aldığı için iki yıl hapse mahkum olmuştu ve dava iki üç yıl sürmüştü. O nedenle bunun sonucu da hemen çıkmayacak, uzun bir süreç olacak ama tabii Menendez'in başı dertte, çünkü kendi partisi de Menendez'i şu anda istemiyor.
Ee, Karabağ'daki durumu da konuşalım o halde Ali. Şimdi Amerika'dan üst düzey yetkililer Ermenistan'a gitti ama o ziyarette Erivan'da şöyle eleştirildi. Yani timsah gözyaşı dökmek için geldiler diyenler de vardı. Ee, Biden yönetiminin bu ziyaretle amacı, hedefi neydi?
Şimdi Uluslararası Kalkın, Kalkınma Ajansı Başkanı Samantha Power'ın Dışişleri Bakanlığı'ndan Kim Yuri ile beraber gittiği bir ziyarette Peşin, Paşinyan'la da bir görüşme yaptılar. Hatta sözde Ermeni soykırım anıtı da ziyaret edildi. Samantha Power'ın Ermenistan'a çok yakın bir isim olduğunu belirtmekte fayda var. E, açıkçası yaptığı açıklamalara baktığımızda tamamen Ermenistan ağırlıklı lehine açıklamalar yaptı ve Azerbaycan'ı dolaylı olarak da eleştirdi. Ama e, burada Başkan Biden'ın emriyle olduğunu, ve insani yardım amaçlı e, Erivan'da olduğunu açıkladı. Hatta yarım saat önce de Sena sınıra yakın bir yerde basın e, açıklaması da yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin yirmiden beri yirmi dört milyon dolarlık e, insani yardım Ermenistan'a yaptığını belirtti. Önemli olanı şu anda e, Dağlık Karabağ bölgesinden e, Ermenistan'ın iç taraflarına giden e, Ermeni vatandaşların e, korunması, insani yardımının giderilmesi, Laçin koridorunun açılması gibi açıklamalarda bulundu. Tabii diplomatik anlamda e, temayüllere baktığımızda Blinken daha sağduyulu, Dışişleri Bakanı Blinken'ın daha sağduyulu açıklama yaptığını görüyoruz. E, iki tarafın diyalog yoluyla sorunların e, çözülmesi anlamında açıklamaları vardı. Şunu da belirtebilirim Sena, Azerbaycan e, terör operasyonu yaptığı zaman Biden yönetimi çok hızlı davrandı ve Azerbaycan'ı sert şekilde eleştirdi. E, açıkçası e, acaba bir saldırı bilerek mi kasıtlı mı olduğu ile ilgili e, daha sonra daha yumuşak açıklamalar geldi ama bu ziyaretin bilhassa Ermenistan'a destek anlamında olduğunu, ağırlıklı insani yardım amacı ile yapıldığını belirtebiliriz. Biden yönetiminin istediği bölgede huzur ve barışın olması ama genel olarak Washington havasında Ermenistan hep önde desteklenen bir tutumda olunduğu biliniyor.
Şimdi dün seninle konuştuğumuzda Biden'ın Michigan'a e, grev yapan gruplarla bir araya gelmek üzere harekete geçeceğini, yola çıkacağını söylemiştin. Bilmiyorum o ziyaret gerçekleşti mi? Biden orada hangi mesajları verdi? E, otomotiv endüstrisinde orada bir süredir devam eden bir grev var. Ben hemen böyle Macron'un e, sarı yeleklilerle bir araya geldiğinde kolları sıvayıp onları dinleyip not aldığı görüntüleri hatırladım. Biden da grev yapan kesimlerle bir araya geldiğinde acaba ne mesajlar verdi diye bir aklıma soru düştü, ne dersin?
Sena, sabahın erken saatleri Washington'da, Başkan Biden hala Washington'da, bugün e, Michigan'a gidecek ve sendika işçileriyle beraber olacaklar. Grev devam ediyor. Aslında e, Birleşmiş e, Otomotiv Sendikası'nın toplam dört yüz bin tane aktif e, üyesi var ve sadece on sekiz bin beş yüzü şu anda e, bu grevi yapıyor ve bunun da altı bin beş yüz civarındaki e, greve gidenler de e, Michigan tarafında olduğu için, yani yoğunluk otomotiv fabrikalarının çoğunluğu bu bölgede olduğu için de Başkan Biden bugün e, sendika işçilerine destek için e, greve katılacak ve orada açıklama yapması bekleniyor. Ama Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada kesinlikle e, sendikayla e, otomotiv e, şirket yöneticileri arasındaki bir pazarlığa müdahil olmayacaklarını, işçilerin haklarını korumak için. Çünkü sendika yüzde otuz altı bir zam istiyor, e, işçilerin e, maaşının arttırılması ve güvenliğin, e, işçi güvenliğinin arttırılması dahil olmak üzere. O nedenle Biden'ın bir destek ziyareti olarak nitelendirilebilir. Yalnız işin ilginci, ilk başta bana sorduğun Trump, Trump da bu hafta Michigan'a gidiyor ve e, bu konuyla ilgili de işçilerle bir araya gelecek. Otomobil sektöründe de e, tanındığı, bilindiği yöneticiler var ama e, bilhassa seçim dönemine girildiği için de işçilerle bir araya geleceğini söyleyebiliriz.